Şimdi ne diyoruz biz? 14 Mart anlatıyoruz. 50. sayfada dergiyi bulundurun, şey yapın. Ben PDF de o gece koyun dedim. Yunus kardeş unutmasın. Biz yani dergi alın diye uğraşmıyoruz. Alırsanız başka ilimler de okursunuz. Dolu Hoca Efendi ilim yazıyor. Ben hepsini şeye koyacak halim yok. Ama bu önemli bir şey olduğu için biz salı ikindiden sonra bunun PDF'ini koyacağız. 50'den itibaren. Ya tamam da millet onu mu bulacak mübarek adam işte. Bu milleti bilmiyor musun? Ağzıma, fiş ağzıma düş. 100 kere besmele. 100 kere Bismillahirrahmanirrahim. La durru ma'asmi şeyin uzun hadis-i şerifte olan dua. 100 kere la havle Ali Azim'e kadar 27 kere inna enzelna 100 kere ya haliku, o noktayı çıkartmak lazım. Ha, ha. Onu yanlış yaparsanız çok tehlikelidir. 100 kere Sübbuhun Kuddüs, bir kere salavat-ı şerif Allah'ım salli aleyhi. Seyyidina Muhammedin Nebiyyül Ümmi ve aleyhi ve sellem teslima. Sonra burada 51'de bu virdin aşağıdaki vird var. Bu virdin efendim nelere yaradığı, hangi günlerde, hangi saatlerde okunduğu hakkında malumat yazıyor. Sayfa 52'ye geçiyor. Yalnız bunu okumadan evvel 12 rekatlık hacet namazı var. Biz bu hacet namazında efendim ne yapacağız? Sizin kendi başınıza okuyamayacağınız dualar olduğu için Mahmut Efendi Hazretleri Camisi'nde hemen bu virtleri okuduktan sonra 12 rekat hacet namazını cemaatle kılacağız. Gelenler orada cemaatle kılabilir. Artık kendileri evlerinde becerebilen namazın tarifi burada. Sayfa 52, 53'te bu hacet namazı Efendi Hazretlerimizde kıldığı, Ali Haydar Efendi babamızın da el yazısıyla efendim naklettiği bir mübarek namazdır, denenmiştir. Efendim namazda olduğu için dua, Arapça dua yapmak şarttır. Arapça cümle kuracak ilme sahip değilse kalbinde muradını tutarak 5 kere Rabbena ya da 4 kere Ya Rabbi veya 3 kere Ya Rahman Rahimin zikirle okuyabilir. Sonra başını kaldırıp son selam veriyor. Bu namazın tarifi buradadır. 52-53'tedir. Ama biz cemaatle oraya gelenlerle yapacağımız nedir? Yapılacak bütün duaları kendi mahallelerinde biz Arapça yapacağız. Siz de amin demek suretiyle iştirak etmiş olacaksınız. Ama bunun evvelinde tabii burada onu bu namazda Fatiha-i Şerife diyor. Secdeye varır. Secdede 7 Fatiha okunacak. Sonra 10 kere La ilahe illallah vahdehu la şerike leh diyor. Ama bunun kuvvetli rivayetlerinde, daha kuvvetli rivayetlerinde bu aldığım kaynağın dışında Hafız Münziri Tergib'de oraya dikkat çekelim. Şimdi son 12. rekatın kade ahiresinde efendim tahiyyattan sonra Salli barik okumadan önce, yani ettehiyyat okuyorsun, Allahümme salli okumadan önce 10 kere ya da bir kere mi diyor, ne diyor? Bu 12 rekatın oturduğu zaman okumadan önce Sübhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Adet söylemiyor. Bir kere okuyor. Ondan sonra Allah'ım salli Allah'ım barik. Burada tabii bir siga var. Onu belki siz bilemezsiniz. Ve ezvâcü mâtil mümin ve zürriyeti. Onu bilemezseniz bildiğiniz salli barik okuyun. Şimdi ne olacak? Bitti namaz. Normalde ne yapacaktınız? Esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm ve rahmetullah. Burada öyle değil. Selam vermeden secdeye kapanır. Bu secdede başta eûzü çekiyorsun bir kere. Sonra her birinin başında besmele çekerekten 7 Fatiha okuyorsun. Biz de orada hepsini ben okumayacağım. Ben kendimi günü okuyacağım. Cemaat de kendini günü okuyacak bildiğin. Ondan sonra burada 10 kere La ilahe illallah vahdehu la şerike leh'e geçiyor. Seyyid Muhammed Alevi Maliki Hazretleri'nin senedinde, hakimden gelen bir senette böyle. Fakat Hafız Münziri'den tergipte gelen bir senetteki onu denedim ben çok. Bütün yüzlerce muhaddis kad cerrabtu fevecettu hakka. Denedim, hak buldum. Denedim, hak buldum. Yani acayip bir şey. Hatta Hafız Münziri diyor ki vel i'timad fi mislâ ale tecribe la alel isnad. En büyük muhaddis. Burada diyor senet ve isnada bakılmaz. Burada itimat tecrübeyedir. Çünkü tecrübeyle kabul olduğu çıkıyorsa ne istersen anla ki bu mucizedir. Hadis sahihtir. Senede isnada kaynağa bakılmaz diyor. Baş muhaddis diyor bunu Hafız Münziri. Efendi Hazretleri'nin en sevdiği muhaddistir o. Tergib-ü terhib sahibi. Onun için rivayetlerin tümünü burada yazılmamış. Bir dahaki şeye Hasan Hoca'ya iletin bunu. Oraya o diğer ilaveleri de koyalım. Yani bu bizim eskiden gelen kaynağımız. Fakat bu tabii Mart, Safer ayının son çarşamba gecesiyle Mart'ın Rumi takviminde ilk çarşamba gecesine ait özel zikredilen virtte olduğu için bunu almıştık. Ve lakin bütün tarikleri toplarsak ihtiyata daha uygun olur ki işimizi sağlam yapalım. Şimdi 7 Fatiha okudun mu? Ondan sonra 7 Ayetel Kürsi. Ayetel Kürsilerin başında besmele çekmek gerekmez. Surelerde gerekir. Ayetel Kürsi sure değildir. 7 Ayetel Kürsi. Ben besmele çekeceğim. Çek. Besmele çekene çekme mi diyeceğim yani? Şart mı değil mi? Fatiha'da şart, Ayetel Kürsi'de şart değil. Sonra İbn Asakir, ben bunu çok karıştırdım bu rivayetleri. Bulaşıcı Hastalıklar kitabının ikinci cildinde bu namazda çok teferruat yazdı. Onu daha sonra gördüm çünkü. Orada İbn Asakir'i de gördüm.
Tabi orada değişik tarikler de var. Bazı secdede yapamıyor. Mesela secdede uzun duramayan insan var. Nefes darlığı var. Şu var, bu var. Burada 15 dakika, 20 dakika secdede. Hele benim gibi yavaş okursan yarım saat sürüyor. Ben şimdilik dayanıyorum ama bu namazda çok az kılabiliyorum. Yoksa bundan gök yere iner. Fakat nasip olmuyor işte. Dolu olay oluyor, nasip olmuyor bu da. Çok önemli olaylarda yapmışım, hak bulmuşum. Ravilerin birine de beni katabilirsiniz sonunda. Ben de denedim, hak buldum mesela. Kaç kere. Ama ben bunu 30-40 senedir biliyorum. Bu namazı yeni bilmiyorum. Efendi Hazretleri'nden ilk duydum. O da Mahdumu Abdullah Hoca. Allah sıhhat, afiyet versin, hayırlı uzun ömür versin. Kıymetli Mahdumu hocam, benim hafızlık hocam Abdullah hocamız. Efendi Hazretleri bana dedi ki, bizim Abdullah bir namazdan bahsetti, okuluyormuş dedi. Bunu bulalım dedi. Sonra bulduk onu tergib-i terhipte. Sonra tabii Ali Haydar babamın şeyini, ben Emin Saraç Hoca'nın evindeki Dürer kitabının üzerinde, Dürer Fıkıh, Molla Hüsrev'in kitabını Ali Haydar Efendi babamız her sene 2 kere hatmederdi. Onun üzerine hep el yazıları koymuş. Baktım, orada da görünce Allah Allah! Efendi babamız buna itibar ediyordu, bu rivayete. Efendi Hazretleri o şekilde amel ettiğini biliyorum. Ondan sonra rivayetleri toplarsak ona da bir şey var orada. Ama onu yazdığımı bilmiyorum bulaşıcı hastalıklarda. Akşamla yatsı arası aynı namaz kılınıyor. Bu sefer bu okunacaklar secdede değil de iki secde arasında okunuyor gibi. Hani nefesi yetmeyen, eli tutmaz adam secdede eli meli zor durur bazılarını 20 dakika. Hastalıklar var. Ben öyleyim mesela. Kendimi zor hani kemiklerim zor duruyor o ağrıyla. Çünkü hareketsiz durdum mu aşırı ağrım var. Hasta kemik ağrılarım, iltihaplı romatizmalarım var. Onun için ama işte elhamdülillah şu bu ara biraz daha iyiyim o bakımdan. Bir taraf bozuluyor, bir taraf düzeliyor. Onun da rivayetine bakarız. Yani bu secdede duramam ben bu namazda diyene İbn Asakir'in rivayeti devreye giriyor. Bulaşıcı hastalığının ikinci cildine bakalım. Orada onu demiş miyim? Ya da baksın bir arkadaşlar kitaba. O akşam esas iki secde onu dememiş olabilirim. Onu da sonra bana sorun yani. Onu da hatırlatın. O rivayeti de yazayım bir şekilde. Şimdi ne oluyor? 7 Fatiha, 7 Ayetel Kürsi. Peşine İbn Asakir rivayetinde 7 İhlas-ı Şerif. Yani onda da besmele şartı var. Kulüvallah zaten. Ondan sonra geldik bu rivayetin ikincisine. O hepsinde var. 7 Fatiha ile 10, hepsi 7. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülk ve lehul hamd ve huve alâ kulli şeyin kadir 10. Hepsi rivayetlerde bu ikisi var. Arada Ayetel Kürsi çoğunda var. İhlas sadece İbn Asakir'de gördüm. Tarih-i Medinet Dimeşk 80 küsur ciltlik kitap. O da çok kıymetli bir hadis külliyatıdır. Ondan sonra duası var. Şimdi bu dua tabii Allahümme yeselüke bimâ akidil azim min arşike ve müntehar rahmeti min kitabike ve esmikel azami ve ceddikel a'lâ ve mecdikel a'lâ ve kelimatike tâmme en tusalli alâ seyyidi Muhammedin ve alâ seyyidi Muhammedin. Buraya kadar şimdi burada kendi özel isteğini söylemen için orada Arapça bilip cümle kurman lazım. O hadi ezberledin de Arapçadan kendine cümle kuracak kadar hoca adam nerede bulunur? Onun için oraya ben ventekzi haceti hazi, muradını kalbinde tut, şu hacetim diyorsun burada. Bu kelimeyi ezberle, şu hacetimi göresin diye uyarlama yaptım. Ventekzi haceti hazi ile bitiyor. Ama ben şimdi orada namazda ne yapacağız onu? Arapça Allah'ın izniyle hani bir şeyler bildiğimiz için orada ven tüferricânnâ minel belâ mâ ne'alem ve mâ ne'alem, bir daha seneye kadar bütün bir zelzeleyi katacağım, belayı katacağım, efendim yelsel, bütün afat, semavi afat arazıya bütün bu namazda bulunanları katacağız. Hepsinden kaldırasın belayı diyeceğiz. Arapça salavat selamla bağlayacağız. Yani orada fark o çıkıyor. Anladın mı? Yoksa bu kadarını siz de evde yapabilirsiniz. Ondan sonra bir de cemaatle olması bereketine kuvvet artırıyor. Çünkü 40 kişinin cemaatinde reddolmaz. Bir kişinin garantisi yok. Bir de okuyacaklarında talim tecvid meselesi var. Yanlış okuma tehlikeleri var. Ondan sonra ben kıldım bu namazı, denedim, hak bulmadım. Allah da seni baktı, doğru bulmadı. Yanlış okudun. Ya ben muhaddisler, 100 tane muhaddis Ahmed İbni Harp'ten başlıyor radıyallahu anh. 100 tane muhaddis denedim, hak buldum diyor. Ben de burada muhaddis bir şey değilim ama ben de denedim, hak buldum. Kaç kere. Sen de diyorsun ki ben denedim, batıl buldum. Allah Teala da buyuruyor ki ben de seni denedim, atıl buldum. Hikaye bir adamsın. Bir Fatiha okudun 70 yanlışla. 7 ayette her birinde 10 yanlış. Bir Ayetel Kürsi okudun, ağzını gözünü kırdın. Ben seni niye kabul edeyim Mevla buyuruyor. İngilizceyi, bilmem neci, her şeyi öğrendin de bir Ayetel Kürsi'yi doğru okumayı öğrenemeyen kulun mu olur? Yani bir Ayetel Kürsi'den sizi bir imtihan etsek, Fatiha'dan sizi bir şöyle sıradan geçirsek, benim Hasan Efendi hocamızın abisi Mustafa Kılıç Hoca'nın Allah rahmet etsin, kabri nur olsun, bana 6 ayda hafızlığı yaptırdı. Büyük kurradan, çok büyük, çok mübarek bir zat, salihlerdendi. Bir Fatiha'yı onda 7 ayda geçemezdiler. 7 ayda. Anladın mı sen? Ayetel Kürsi kim bilir 70 ayı bulur. Kolay mı öyle? Doğru okuyabiliyor musun? Onun için biz bu gibi işlerde cemaatle kılınmasını teşvik ediyoruz. Hiç olmazsa imama niyetten, bir de cemaatin bereketiyle seninki reddolunacaksa toptan pazara dahil olur. Hepsi birden kabul olur. Mesele bu yani. Mesele bu. Aslında bunları tek kılmak eftal. Ama biz fayda umumi olsun diye uğraşıyoruz. Ben evde bunu tek kılabilirim.
Ha, birbirimize hizmetimiz geçsin. Sizden de bir dua gelsin. Bir su verirseniz bardakla verin, şişeyle vermeyin milletin içinde. Öyle de yaparlar biliyorsunuz böyle şeyler. Ondan sonra zikirleri okumaya başlanıyor. Zikirlerin sayfasını veriyorum. Mübarek Virdin Metni Şerifi. Bismillahirrahmanirrahim. La havleden başlıyor. Kırmızı olan yerler renkli. Peşine rakam var. 10 diyorsa o kırmızıdan, geriden hepsinden sıfırdan değil. Sade o bir önceki kırmızı başladığı yer, bir de altını da çizdim. Kör göze parmak da soktum. Yani hani biz siz şimdi her şey soruyorsunuz ya. Bir kurban dedik arkadaş, bütün dernekler, vakıflar gırıla gidiyormuş kurban kesme. Ya kardeşim kesin edin de benim adımı ne karıştırıyorsunuz ya? Cübbeli Hoca'nın dediği kurban. Ya Rabbena İsmail Saymaz'a malzeme. Ya İsmail Saymaz, benim bir şeyden haberim yok. Ben size şu derneğe kurban verin dedim mi? Ya bana bak, karıştırmayın bak. Ben böyle bir şey demedim. Cübbeli Hoca'nın dediği kurban bilmem ne. Ulan Cübbeli Hoca'nın dediği kurban mı olur? Allah'a kurban işte ya. Kendin kesiyorsun. 60 parçaya böleceksin. Hadi bakalım. 60 parçaya böleceksin. Bir koyundan 60 parça çıkmaz diyor. Bir öküz keseyim mi? E ağanın eli tutulmaz. Beni de alakadar etmez yani. Ama bir kurbandan 60 parça çıkar. Nasıl çıkmaz 60 parça? Kuzudan da çıkar 60 parça ya. Ondan sonra Allah'ım büyük baş kesebilir miyim? Kesebilirsin. 7 hisse olur mu hani karımın da çocuğumun da? Olur. Ya vacip kurbanda oluyor da bunda niye olmasın? Arkadaş soru yağmuruna tutulduk ya. Ondan sonra efendim peki ben iki kurban keseyim de bir tanesinden 60'ı küçük görüyorum, 2'yi 60. Olmaz. İkincisi sen hanımın için, annen için, baban için 3-4 kesiyorsan da küçük başta her biri 60 olacak. Her biri 60 olacak. Anladın mı? Yani 60'ı bulayım diye iki kurban kesilmez. Bir kurban 60 olacak. Kitaplar böyle. Ahmed-i Buni Hazretleri, Meşayihin reisi. Şemsülmaarif, o beyan ediyor bunu kitabında. Ondan sonra ben size kafadan bir şey konuşamam ki. Neyse onu konuşuyorum. Ama diyor bacak da bir parça sayılır, baş da bir parça sayılır diyor. Hadi bakalım. Efendim şeyler sayılır mı? Ne onun adı?
Ne diyorlar onlara? Atarak mı, katar mı? Ne? Sakatat mı? Ne sakatat? Sayılır. Ondan sonra ya Rabbel alemin ya bir işe girdik çıkamadık içinde. Bu da bana ulaşabilenler. Ulaşamayanlar hep kaldı sorular içerisinde. Ondan sonra 7 hissede yaparsan büyükbaşı her bir hisse birinin niyetine, ölünün ruhuna diye sevap gönderilmez bunda. Bu senin başından belaların kalkması niyetiyle fakirlere sadaka, Allah rızası için keseceksin. Belaların kalkması için fakirlere sadaka. Bir de diyor oradan diyor, falan evliyanın da ruhuna gönderebilir miyim? O evliyaya bela gelme tehlikesi kalmadı ki. Bela senin başında dönüyor, benim başımda dönüyor. Karıştırmayalım, çorbaya çevirmeyelim. Bir şeyin içine 8 niyet sokmaya çalışıyor ya. Ya muhterem laf biz kısa konuşuyoruz. El ilmu nuktatun kesseral cahilun demiş. İlim bir noktaydı, cahiller çoğalta çoğalta noktayı açtılar, ciltler dolusu kitaba çevirdiler. Bu kadar bunu konuşmanın anlamı yok ama neyse. Siz soruyorsunuz, ben de cevaplıyorum. Ondan sonra birine selam veriyorum. 14 Mart'ta ne olacak? Git dedim, videoyu izle. Attık oraya. Herkese yarım saat anlatamam diyorum. Hiç de sinirlenmezdim. Sinirleniyorum ya. La havle ve la kuvvete illa. 14 Mart'ta bir şey olmayacak. Allah ne buyurduysa olacak. Gaybı Allah bilir. Ama o anda olmuyor dedim sana. O gezegenlerin iktiranıyla olan olaylar aynı güneş tutulmalarının, ay tutulmalarının sonra çıkan, birkaç ay sonra çıkan etkileri, suyu tesirleri gibi sebepler alemindeyiz. Burçların, gökteki gezegenlerin dünyaya tesiri olduğu sabit hadis-i şeriflerle. Dolayısıyla bunun suyu tesirleri olabilir ki olacaktır, olacaktır. Bunun günü saatini vermek mümkün değildir bize göre. Gayiptir. Gayipten haber vermeye sokuyor beni. Ben sohbetimi dinlemiyorsun. Gayipten haber verecek, şu gün şu olacak demiş miyiz? Ama bundan sonra suyu tesirler, kötü etkiler olacaktır. Allah'ın kanunu böyle. Nasıl gidiyor? Süreyya yıldızı doğduğu zaman اِذَا طَلَعَتِ سُرَيَّا رُفِعَتْ لَعَتُ عَنِ الْأَرْضِ. Kaç dedim onu, onu sonra unutuyorum. Eylül mü Ekim'e mi göre 12'sine? Ülker yıldızının doğması. Yazdım onu bulaşıcı hastalıklarda mı? Size de söyleyeyim. Yeryüzünde, koronada söyledim. Ondan sonra hafifler dedim. Gaybı mı biliyorum? Hadis biliyorum. Tahavi'de büyük muhaddis, Hanefi'nin en büyük akaid ilmi kelam sahibi, müçtehit derecesinde İmam Tahavi, Müşkilül Asar'da söylüyor.
Ülker yıldızı ne zaman doğar? Her sene şu vakit. Ondan sonra bela kalkar. Bulaşıcı kalkar diyor. Söyledik onu. Hakikaten millet kırılıyordu. O gün geldi işte. Gaybı mı bildim şimdi? Kitapta yeri var. Sen de biraz kitap karıştır. Ben astrolog muyum? Haşa. Onun için bu gibi nasıl ki hadis-i şerifte diyor ki bu neyi gösteriyor? Ülker yıldızı doğunca topraktan bela kalkar. Şimdi bunun gibi şu gezegenler yaklaşınca efendim şu tesir olur. Güneş tutulunca şu tesir olur. Medcezir olur. Sular çekilir. Şu olur, bu olur. Bunlar olmuyor mu? Yaşanmıyor mu dünyada? Gökteki yıldızların ışığının bile yediğin sebzenin, meyvenin tadında tesiri var. Pırasa yiyorsun, patlıcan yiyorsun. Onun lezzeti, güneş tamam, anladık. Ay tamam, onu da geç. Yıldızın ışığının bile tesiri var. İlmen sabit ya. Patlıcanın tadına etki yapıyor da, efendim, altındaki toprağın çekilmesine, suyun çekilmesine etki yapmaz mı yani? Bunu Allah böyle yarattı bu sistemi. Mevzu bu. Ama bunun suyu tesirleri ne zamana patlar bir şey değil. Vazifemiz ne? Dua, hacet namazı, sadaka.